Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Hain kalkışmanın yirmi ikinci gecesinde demokrasi meydanını dolduran binlerce kişi okutulan Mevlid-i Şerif'te demokrasi şehitleri için hep birlikte dua etti.
يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
on beş Temmuz'da yaşanan Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin ardından demokrasi meydanında toplanan Bolulular demokrasi nöbetinin yirmi ikinci gününde geceyi ayakta geçirdi.
Nura ve ilel cenneti rafika ve minen nari sitran ve hicaba. Ey yerleri ve gökleri yaratan Allah'ım, Müslümanların kalplerindeki ayrılık tohumlarını gider. Bizi birbirimize dost eyle Allah'ım.
Milli iradeye sahip çıkmak üzere meydanda bulunan binlerce kişi yatsı ezanının okunmasıyla hep birlikte yatsı namazını kıldı, ardından da şehitler için dua etti. Namazın ardından demokrasi şehitleri için edilen dua sonrası kürsüye çıkarak mikrofonu eline alan küçük bir kız, darbeci General Semih Terzi'yi alnından vurarak adeta gecenin kaderini değiştiren şehit Ömer Halis Demir için yazılan şiiri okudu.
Baba, ben Ertuğrul'a, oğluma bu vatan için ölmeyi öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona da vatan için yaşamayı öğret. Bu vatan sizin baba. Otuz kurşun yedim, bedelini ödedim. Babacığım, hürmetle ellerinden öperim. Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Ben babamın asil kahramanıyım. Ben vatanımın kahramanıyım. Ben vatanımın kahramanıyım.
Gözyaşları içerisinde şiirini seslendiren küçük kız meydandaki kalabalığa duygu dolu anlar yaşattı. Okunan şiirin ardından ise FETÖ'nün darbe girişiminde hayatlarını kaybeden demokrasi şehitleri için Mevlid-i Şerif okutuldu.